Batu Kral kanalına hoş geldiniz. Ben Batu Kral. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yeni bir konu açıklama yaptım videomdan yine karşınızdayım. Lütfen kanalımıza abone değilseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma bak diyorum arkadaşlar. Benim kanalıma eğer abone değilseniz de abone olup like atmayı konuşamam arkadaşlar, konuşamadım bak. Like atmayı, yorum yazmayı, onları unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone değilseniz de abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Paylaşın kesinlikle videoyu, like ve yorumlar istiyorum sizden arkadaşlar. Arkadaşımın ismini söylüyorum. Gizemli Kişi kanalına abone değilseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah emanet olun. Görüşürüz. Konuşma yapacağım bak. Konuşma yapacağım arkadaşlar. Konuşma yapmayacağım. Şu an arkadaşım yayında arkadaşlar. Yayınına destek olmak istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Instagram'ımı veriyorum. Batu07 Instagram'ım arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram'ımı verdim. Size biraz söylüyorum. Instagram'da bir takip ediniz varsa etsinler. Batu07 Instagram ve de Boran arkadaşımın kanalı, ay Instagram var arkadaşlar. O Instagram'a takip ediniz varsa etsinler. Beni sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Batu Kral'da yeni bir video olacak. Görüşürüz. Arkadaşım ve Gizemli Kişi kanalına.